YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün kat kat poğaçalar yapacağım. Çok lezzetli bir tarif. Öncelikle hamuru yoğurarak tarife başlıyorum. Burada iki su bardağı ılık süt var. Sütün üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz ayçiçek yağı ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben bazen tariflerde zeytinyağı da kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle beş su bardağı un ekledim. Eksik gelirse tekrar ilave edeceğim. Son olarak da bir paket küçük instant mayalardan ekledim. Ee, yaş maya kullanmak isterseniz yarım küp yaş maya kullanabilirsiniz. Hamuru yoğurdum. beş bardaktan biraz fazla un ekledim. beş beş buçuk bardak bu tarif alıyor. dört beş dakika uzun süre yoğurdum güzelce pürüzsüz olana kadar. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp en az bir saat mayalandırmaya bırakacağım. Hamur bir saat kadar mayalandı. Çok kısa üç beş saniye yoğuralım. Hamurları minik parçalara böldüm. Bayağı minik parçalara. Bunları şimdi nişastayla açıp üst üste aralarına tereyağı koyacağım. Çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Bu kısım biraz el oyalıyor ama gerçekten sonuç çok güzel oluyor. Nişasta kullanıyorum açmak için. Çok fazla açmayacağım. Hamurları küçük küçük açtım. Şimdi aralarına tereyağı sürüyorum. Böyle toplam üç katlı bir hamur oluyor. Çok az büyütelim. Tekrar tereyağı sürelim. Ve bu şekilde katlayalım.
Sardıklarımı tepsiye dizdim ama hepsi bitmedi. Bir bıçakla üstlerini kesiyorum. Şimdi ilk tepsiyi fırına göndereceğim. Bir tane yumurta sarısını çırpıyorum. Tereyağlı katmer poğaçalarımızı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. İlk tepsiyi fırından çıkarttım. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Pişerken katları çok daha net bir şekilde ayrıldı. Tereyağlı olduğu için de tam katmer tadında diyebilirim. Çok lezzetli bir tarif.
Bütün katları tek tek ayrılıyor. Hiçbir hamurlaşma da olmadı. Yapılışı da oldukça kolay, bir poğaça yapmaktan kesinlikle daha zor değil. Çok az daha el oyalıyor ama ortaya çıkan sonuç gerçekten çok iyi. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.